Efendim ve sırada Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Suat Kılıç var. Birçoğumuzun Suat abisi, birçoğumuzun da eski meslektaşı. Bakanım buyurun efendim, sizi bekliyoruz.
Çok değerli milletvekillerimiz, vali yardımcımız, çok değerli bürokrat arkadaşlarımız ve mesai arkadaşlarımız, Türk Spor Camiası'nın değerli mensupları ve temsilcileri, Genç Turizmciler Derneği'nin değerli başkanı ve yönetim kurulu üyeleri, mensupları, bu güzel İstanbul sabahında sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her şeyden evvel iki bin yirmi İstanbul Olimpiyat Oyunları yolunda bu etkinliği düzenleyerek fark edilen, fark oluşturan ve İstanbul'a genç bakış açısıyla dikkat çekme becerisini gösteren Genç Turizmciler Derneği'ni ve Başkanı Bulut BAĞCI kardeşimizi yürekten kutluyorum. Herkesin ne yapabiliriz diye bize sorduğu ya da bazılarının ne yapabiliriz diye birbirine sorduğu bir konuda, bir olguda, bir olayda Genç Turizmciler Derneği'nin bize ve kimseciklere bir şey sormadan bu etkinliği düzenleme becerisini ortaya koymuş olmaları gerçekten fark edilmek anlamında önemli bir aktivite, değer verilmesi gereken bir etkinlik. Bugün aslında biz Adana'da olacağız, yarın Mersin'de olacağız, bir sonraki gün Antalya'da olacağız. Ama buna rağmen gerek Bulut kardeşimizin gerekse Genç Turizmciler Derneği'nin bu heyecanına ortak olmak, benzer heyecan dalgalarının oluşmasına da bu vesileyle katkı sağlamak üzere rotamızı önce İstanbul'a çevirdik. Sadece bu program için İstanbul'dayız. Ayrıldıktan sonra tekrar biz Türkiye'nin güneyine doğru hareket edeceğiz. Bu kadar önem verdik. Çünkü İstanbul Olimpiyatları gerçekten ve her zaman olduğundan çok daha üst düzeyde, çok daha fazla hak ediyor. Yabancıların da gözleminin önemli ölçüde bu yönde olduğu kanaatindeyim. Dünyada değişik sektörlerden, değişik ilgi ve faaliyet alanlarından önemli ve tanınan bilinen şahsiyetler iki bin yirmi yaz olimpiyat oyunlarıyla paralimpik oyunların İstanbul'a çok yakışacağı konusunda hemfikir. İstanbul dört kez aday oldu, alamadı. İstanbul beşinci kez aday ve bu kez olimpiyat oyunlarını İstanbul'a getirmekte gerçekten kararlı, dikkatli, paydaşlarla ortaklaşa yürütülen sinerjiye dayalı bir çalışma performansımız var.
Olimpiyat oyunlarını İstanbul'a kazandırmakla sadece dünyanın en büyük markalarından biri olan İstanbul'u bir olimpiyat kenti haline getirmiş olmayacağız. Olimpiyatları İstanbul'a kazandırmakla olimpiyatların temsil ettiği değerleri İstanbul üzerinden bulunduğumuz coğrafyanın tamamına yayma imkanını bulacağız. Mevlana örneğinden yola çıkacak olursak, pergelin bir ucunu İstanbul'a koyup değişken ucuyla merkezi İstanbul olan çok geniş bir halkaya olimpiyatın temsil ettiği değerleri, ahlakı, erdemi, ilkeleri ve prensipleri taşımaya bu kez gerçekten çok kararlıyız. İstanbul sadece olimpiyat yapan bir kent olmakla kalmayacak. İstanbul binlerce yıllık tarihinde bütün inançların başkenti olan çok önemli bir inanç kenti. İstanbul binlerce yıllık tarihinde çok farklı medeniyetlere ev sahipliği yapan çok önemli bir medeniyet kenti. İstanbul binlerce yıllık tarihinde farklı kültürlerin geçiş kümesini oluşturan bir kültürler harmonisi. İstanbul inançlar arasında köprü. İstanbul kültürler arasında köprü. İstanbul medeniyetler arasında köprü. İstanbul diller arasında, İstanbul ırklar arasında, İstanbul renkler arasında, İstanbul bilinen ve bilinmeyen bütün farklılıklar arasında dünyanın en büyük, en yaşlı, en deneyimli köprüsü. İşte biz olimpiyatlara ve dünyaya bu değeri, bu eşsiz köprüyü bir anlamda armağan etmek istiyoruz. Sadece olimpiyatın beş halkasıyla boğazın serin sularını buluşturmanın peşinde değiliz. Sadece olimpiyat markasıyla İstanbul'un simgesel eşsiz eserlerini aynı fotoğraf karesinde bir araya getirmenin peşinde değiliz. Olimpiyatların temsil ettiği değerlerin en başında barış var, sevgi var, kardeşlik var, hoşgörü var, dayanışma var, sağlıklı, zinde ve güçlü nesiller inşa etmek var. Dünyanın geleceğine çok köklü tohumlar ekerek bırakma sorumluluğu var. Bu derin sorumluluk duygusu var. Sevgili gençler, o nedenle bugün atmakta olduğunuz bu adım tahmin ettiğinizin çok ötesinde büyük bir önem taşıyor. Bugün attığınız bu adım yedi Eylül iki bin on üçte İstanbul kenti dünyanın en büyük markalarından biri olimpiyatlarla buluştuğunda çok daha yüksek anlam kazanacak, gerçekten önemli, iyi düşünülmüş, yerinde, zamanlaması da gayet isabetli bir adım.
Sizleri bundan dolayı bir kere daha tebrik ediyorum. Sizlerdeki o genç enerjilerin, sizin gözünüzden yansıyan ışığın Türkiye'deki herkese, özellikle İstanbul'daki bütün gözlere örnek olmasını, emsal teşkil etmesini diliyorum, temenni ediyorum. Değerli kardeşlerim, olimpiyatları İstanbul'a getirdiğimiz zaman sadece değerler, ilkeler, erdem ve ahlak değil. Olimpiyatlardan sadece Türkiye istifade etmiş olmayacak. Olimpiyatlardan göz bebeği İstanbul olan seksen bir ilimiz esinlenmiş olmayacak. Olimpiyatlar sadece Türkiye'nin yetmiş altı milyona ulaşan nüfusuna ilham kaynağı olmakla kalmayacak. Sadece bizim üzerimizde büyük bir heyecan dalgası yaratmakla kalmayacak. Olimpiyatlar aynı zamanda pergelin sabit ucu İstanbul'a konulduktan sonraki o geniş halkada Balkanlardan Kafkasya'ya, Orta Doğu'dan Orta Asya'ya, Rusya'ya, Baltık ülkelerine varıncaya kadar, Karadeniz Ekonomik İşbirliği üyesi ülkelere varıncaya kadar, bizimle aynı inanç kümesinde yer alan ülkelere varıncaya kadar, aynı inanç kümesinde yer almasa bile tarihin derinliklerinde aynı kültür ve aynı yaşam alanlarını bizimle birlikte paylaşan farklı halklara, farklı dinlere, farklı coğrafyalara da olimpiyatlar aynı zamanda misafir olmuş olacak. İstanbul sadece bizim kentimiz değil. İstanbul, insanlık tarihinin müşterek mirasıdır. İstanbul tüm dinlerin, tüm medeniyetlerin, tüm kültürlerin ve tüm milletlerin müşterek mirasıdır. Böylesine büyük, böylesine derin, böylesine köklü bir mirasla iki bin yirmi Olimpiyat oyunlarını buluşturma düşüncesi gerçekten takdire şayan bir düşüncedir. Bu anlamda iki bin yirmi Olimpiyat Oyunları ve Paralimpik Oyunlar adaylığımıza ilişkin başvurumuzun altına on üç Ağustos iki bin on bir tarihinde konulan ilk imzanın sahibi olan Başbakan Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a milletimiz ve ülkemiz adına bir kez daha yürekten teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Sayın Başbakanımızın atmış olduğu bu imza ile birlikte İstanbul, rakip ve aday olan diğer bütün kentler arasında bir adım, hatta birkaç adım birden öne çıkmayı başarmıştır. Türkiye'nin siyasal istikrarı, Türkiye'nin ekonomik istikrarı, Türkiye'nin diplomatik istikrarı, altyapıda, üst yapıda ve diğer alanlarda Türkiye'nin ortaya koyduğu değer ve anlamlar Sayın Başbakanımızın imzasıyla birlikte tümüyle İstanbul'a tahvil edilmiş bulunmaktadır.
Sonrasında adaylık kitabımızın Uluslararası Olimpiyat Komitesi'ne teslim sürecinde aynı şekilde Sayın Başbakanımız, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız, Sayın Cumhurbaşkanımız ayrı ayrı olmak üzere imzalarını adaylık kitabımızın altına koymuşlar ve bütün olimpiyat ailesine, dünyada olimpiyatlara ilgi duyan herkese, küresel spor ve olimpiyat camiasına, olimpiyatlara aday kent olan İstanbul'un madden, manen, kalben ve aklen arkasındayız mesajını açık, net, kararlı bir şekilde vermişlerdir. Bu süreç o kadar hassas götürdüğümüz bir süreçtir ki, Sayın Başbakan, Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı sıfatıyla adaylık kitabının altına imzasını koyarken, öte yandan AK Parti Genel Başkanı sıfatıyla da ayrıca Olimpiyat kenti İstanbul'un arkasında madden, manen, aklen ve kalben bulunduğumuzu teyit eden bir iyi niyet mektubunu da imzalayarak Uluslararası Olimpiyat Komitesi'ne gönderme hassasiyet ve inceliğini göstermiştir. Bu kadar hassas bizim için ve aynı zamanda bu kadar önemli bir süreç. Olimpiyatlar İstanbul'a getirildiği takdirde bu değerler kümesi İstanbul merkezli geniş bir coğrafyaya ulaşacak dedik. Ama aynı zamanda olimpiyatlar İstanbul'a geldiği takdirde genç insan kaynaklarımız olimpiyat ruhuna yakışan bir algı ve yaklaşım içerisinde olimpiyat büyük katkılar sağlamış olacaklar. Türkiye nüfusunun yarıdan fazlası otuz yaşın altında. Türkiye'deki lisanslı sporcu sayısında yaşanan artış son on yılda on katın üzerinde. Bu yönüyle bakıldığı zaman gerek atlet sayısı, tüm branşlardaki sporcularımızın kalite ve niteliği, gerekse gönüllülük hareketlerine sağlamayı vaat ettiğimiz insan kaynakları bakımından Türkiye eşsiz bir olimpiyat adayı ülke ve İstanbul eşsiz bir kent bu bakımdan da. Diğer bir yönüyle İstanbul Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin çok önemsediği konu başlıklarından biri olan olimpiyat mirasına sahip çıkma ve evrensel bir değer olarak olimpiyat mirasını ele alma konusunda da çok üst düzeyli vaatlerde bulunuyor. Her şeyden evvel İstanbul bir olimpiyat kenti olduğunda, olimpiyat kenti olma yolunda İstanbul'a katacağımız değerlerin hiçbiri israf edilmeyecek.
Bugün yapılan, yarın atılan hiçbir tesis İstanbul'da inşa edilmeyecek. Dünyanın en çok ziyaret edilen ilk beş kentinden biri olan İstanbul'da olimpiyatlar adına inşa edilecek olan tüm tesisler on beş milyon ve üzeri bir nüfusa sahip olan İstanbul'da İstanbul halkının ve İstanbul'u ziyaret eden yerli ve yabancıların kullanımına, hizmetine her an sunulabilecek nitelik ve kalitede tesisler olacak. İstanbul olimpiyatlar için hiçbir şeyden kaçınmayacak. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti arkasında durduğu bu kentin olimpiyatları ve alması kazanması yönünde yapması gerekenleri harfiyen yapacak ve ortaya koyacak. Ama bütün bunlar yapılırken bir savurganlık içinde olunmayacak. Olimpiyatın beş halkasını İstanbul'a getirelim de bedeli ne olursa olsun gibi ilkesiz bir tutum takınılmayacak. Olimpiyatların yapılabilmesi için gereken her şey yapılacak ama yapılması gerekenlerin tamamı olimpik miras algısı ve olimpiyatların evrensel kriterleri çerçevesinde değerlendirilecek. Başta üçüncü Havalimanı olmak üzere, başta Olimpiyat Köyü'nün hemen bitişiğinde inşa edilecek olan üç bin yataklı şehir hastanesi olmak üzere, başta İstanbul Boğazı'na inşa edilecek olan üçüncü Gerdanlık, üçüncü Boğaz Köprüsü olmak üzere, başta İstanbul Boğazı'nın dibinden karşıya geçecek olan raylı sistemler yanı sıra tekerlekli sistemlere hizmet edecek olan tüp geçit olmak üzere ve yine başta Olimpiyat Köyü'nde bu yıl inşasına başlayacağımız Olimpiyat Oyunları Köyü'nün birinci etap beş bin yatak kapasiteli öğrenci yurtları olmak üzere bu şehirde inşa edilecek olan her şey olimpiyat mirası olarak olimpiyattan sonraki on yıllar boyunca da gururla yad edilecek, takdirle anılacak eserler olarak bu kent halkının ve ülkemiz halkının hizmetinde olmaya devam edecek. Sevgili gençler, bu etkinliği düzenlemekten dolayı çok doğru bir adım atmış olduğunuz sözlerimin en başında ifade ettim. yedi Eylül iki bin on üç tarihinde inşallah biz Arjantin'de, sizler Türkiye'de olimpiyatları kazanan kentin İstanbul olduğu haberini duyduğunuzda bir günlüğüne hepimizin çok sevinme, çok mutlu olma, havalara zıplama hakkımız ve lüksümüz olacak. Ama ondan sonraki günler boyunca başta Gençlik ve Spor Bakanlığı olmak üzere hemen yanı başında İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Belediye Başkanımız Sayın Kadir Topbaş olmak üzere ve yine bu kentin valisi Sayın Hüseyin Avni Mutlu olmak üzere Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi, Türkiye Milli Paralimpik Komitesi, Olimpik Spor Federasyonlarımız, Olimpiyat ve spor medyamız ve bütün sivil toplum paydaşlarımızla birlikte bizler hükümetiyle, özel sektörüyle, sivil toplumuyla birlikte iki bin yirmiye giden yolda istikrarlı bir eylem planını hazırlamak ve uygulamakla meşgul olacağız. İşte bu süreçte sizlere düşen görev Başta turizm olmak üzere olimpiyatların yan sektörlerinde yerli ve yabancı ortaklarınızla birlikte Türkiye'nin yeni markalar çıkarmasına imkan sağlayacak olan hamleleri yapmanızdır, yapabilmenizdir. iki bin yirmiden hemen sonra tıpkı bir hafta önce İngiliz Spor ve Turizm Bakanı'nın bize yaptığı ziyaret gibi ben de ümit ve temenni ederim ki bu ülkenin o zamanki Gençlik ve Spor Bakanı olimpiyatları gerçekleştiren markaların sahibi olan Türk firmalarıyla birlikte olimpiyatlara yeni aday olan kentlerden birini kendisine hedef olarak belirlesin, o kenti ziyaret etsin ve işte bu arkanızda gördüğümüz girişimciler benim ülkemdeki olimpiyatları hakkıyla, başarıyla, gururla tamamlayan heyetteki çözüm ortaklarımızdır. Sizlere de kendileriyle çalışmanızı öneriyorum desin diyebilsin. Bu anlamda başta sizler olmak üzere Türkiye'nin olimpiyat yolculuğuna katkı ve destek sağlayan, İstanbul şehrine inanan ve İstanbul şehrinin arkasında bütün imkanlarıyla duran herkese yürekten teşekkür ediyorum. Olimpiyat adaylığı sürecinde belli bir nokta var ki oraya kadar acaba bizler yalnız mı kaldık? Bu yolda bizim yanımızda heyecanımızı ve cesaretimizi artıracak kimseler olmayacak mı gibi kaygı duyduğumuz zamanlar ve anlar oldu. Ta ki özel sektör, sermaye kuruluşları olimpiyat sponsorluğuna canlarıyla, mallarıyla katkı sağlama teklifini bize iletinceye kadar. İstanbul iki bin yirmi adaylık çalışmalarının bütçesinin yaklaşık yüzde ellisi tamamını tanıdığınız Türk firmalarının sponsorluğuyla finanse edilmektedir. Başta Doğuş Grubu, Sabancı Grubu, Koç Grubu, Ülker Grubu olmak üzere Turkcell ve Digiturk'ü de kapsayan altı markadan şimdilik oluşan mali sponsorlarımıza, finansörlerimize bu anlamda yürekten teşekkür ediyorum. Hep söylediğim gibi devletin bu işleri yapmak için gereken bütçesi, parası elbette ki her zaman her zeminde var. Ama ne zaman ki Türk firmaları bütün dünyaya hitaben biz iki bin yirminin arkasındayız. Bugün attığımız bu adım yedi Eylül iki bin on üçten sonra olimpiyatlar İstanbul'a kazandırıldıktan sonra daha da büyüyerek, daha da gelişerek, daha da kuvvetlenerek devam edecek olan adımların, desteklerin ilk yaklaşımıdır mesajını ortaya koydular. O zaman biz arkadaşlarımızla birbirimize döndük ve dedik ki evet, bu yolda yalnız değiliz. Özel sektör bir işe inanıyor ve parmağını değil gövdesini taşın altına koyuyorsa o işin gerçekleştirilmesinin önünde hiçbir engel kalmamış demektir. Bu alanda az evvel isimlerini zikrettiğim sponsorlarımıza yürekten ve bir kere daha teşekkür ediyorum. Gençlerin heyecanına ortak olan sporun, siyasetin değişik kademelerinden Buraya gelen değerli katılımcılara da ayrıca genç kardeşlerimizin heyecanlarını artırıp programlarına kalite ve nitelik kattıklarından dolayı yürekten teşekkür ediyorum. İngiltere'ye, Londra'ya olimpiyatların kazandırıldığı dönemde Londra Belediye Başkanı olan Sayın Livingstone'a da ülkemize ve olimpiyat kenti İstanbul'a hoş geldiniz diyorum. Zannediyorum bizden sonraki bölümlerde olimpiyat deneyimlerini, bir kent olimpiyatı kazanırken neler yaşar, neler hisseder, o haleti ruhiye eskilerin ifadesiyle nedir? Bu konudaki deneyimlerini gençlerimizle paylaşacaktır. Bu salondan bir de dışarıya mesaj vermiş olalım. Az evvel söylediğim gibi heyecan dalgası giderek derinleşiyor ve büyüyor. Bu dalgayı daha da büyütmek lazım. Bu heyecanları daha da yaymak lazım. Her yönüyle destekleyenlerin sayısını daha da artırmak lazım. Elini gövdesini taşın altına koyanların adedini çoğaltmak lazım ki inandığımız bir şey var. Mutluluklar paylaştıkça çoğalır. Sizleri iki bin yirmi ile ilgili heyecanımızı, coşkumuzu ve mutluluğumuzu paylaşmaya davet ediyorum. Uluslararası Spor Zirvesi'nin başta olimpik branşlar olmak üzere Türk sporuna değer katması temennisiyle başarılı olmasını diliyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Çok teşekkür ederim Sayın Bakanım.
Sağ ol.